Gidip bir bakayım diyorum abi. Çok almam pilavı.
Git bak bakalım penguen. Piyasa biraz kıpırdadı yılbaşı öncesi. Yarın gece de ben çıkarım işe.
Boş oturmaktan iyidir abi.
Öyle valla. Akmasa damlıyor.
Hadi eyvallah.
Hadi hayırlı işler.
Cafer, Cemil'i gördün mü?
Anam, kaçtı mı yine? Görmedim vallahi yenge.
Nereye gitti yine bu Allah'ın cezası?
Ah, sen şairlere bak, şairlere. Orada yoksa Muvaffak hocalardadır.
Sen ona bira mı aldın yine?
Yok vallahi ne birası. İstedi ama eh, almadım.
Ha, ben de inandım. Bana bak, inersem aşağı vallahi o şişeleri ikinizin kafasında patlatırım.
Anam, benim ölümüm de bu kadının elinden olacak.
Hurda, bakır, demir, eskiden alırım eskici.
Hah, geldi yengeç.
Merhaba.
Merhaba.
Satılık mı? Kimin bu araba aslanım?
Bizim şairlerin. Niye sordun?
Kabahat mi aslanım, sorduk. Alacağız belki.
O sana çok gelir.
Ana gebermiş bu be. Ahı gitmiş vahı kalmış be. Kaç para istiyorlar buna?
Bir milyardan fazla. Bir iki yüz mine. Yaramaz sana.
Bir iki yüz mü? Bu döküntüye. Kafayı mı yemiş bunlar? Lastikler kabak. Dört lastik nereden baksan üç dört yüz milyon.
Tekmeleyip durma şunu be aslanım.
Çok masrafı var bunun. Kaportası, boyası. Oo! Motoru da bitmiştir bunun ya.
Ya git işine. Yamultun arabayı vura vura. Manyak mısın nesin ha? Hüt.
Bakıyoruz aslanım. Bakmadan mı alacağız? Heyecanlanma hemen. Çürümüş çürümüş. Bana bak. Bu dökülüyor dökülüyor. Bak görüyor musun pası? Ekmek gibi ufalanıyor ha.
Ya bırak şunu, hasta etme insanı. Almayacaksın nasıl olsa.
Almasına belki alırım da. Hurda demir fiyatına.
Eskici. Gel evladım.
Geldim teyze, buyur emret.
Al bunları çocuğum. Depremzedelere verirsin.
Depremzedelere mi dedin teyze?
Evet evladım.
Durun efendim, ne yapıyorsunuz? Allah Allah! Eski değil onlar. Bakın mis gibi yıkanmış, ütülenmiş. Giyiyoruz hepsini.
Anam.
Hadi sen de işine. Fırsat düşkünü. Görmesem alıp götürecektin değil mi?
Yok efendim, ne münasebet. Kapmakçı mıyız biz öyle? Depremzedelere sevabına sevabına.
Hadi, hadi.
Ih.
Yapmayın böyle şeyler efendim ha. Başımızı belaya sokacaksınız.
Şu damadına bir şey söyle Rüknettin. Depremzedelerin malına göz dikti.
Kimsenin malı değil onlar efendim. Bizim, bizim.
Ne oluyor efendim? Niye bağırıyorsunuz yine anneme?
Dolabı boşaltmış efendim. Yakalamasam az daha hepsini eskiciye verecekti bunların.
Aa, aa.
Siz ne yapıyorsunuz bir saattir mutfakta?
Soğan çorbası efendim.
Hiç sevmem.
Zaten size yapmıyorum efendim, Cenap Beylere.
Ne? Cenap Beylere mi?
Evet efendim, ne olmuş? Hasta zavallı kaç gündür, iyi gelir sıcak sıcak. Ellerimle içireceğim.
Ayla Hanım, tepeme attırmayın benim. Vallahi evi başınıza yıkarım. O kıllı yalı kazığına çorba içireceksiniz ha? Hem de kendi ellerinizle.
Evet efendim, içireceğim. Siz de o pis kadına öpücükler atıyorsunuz utanmadan gözümün önünde.
Vur kızım vur. Tepelemek lazım böyle hainleri.
Fesubhanallah. Fıs! Dolaşma sen de ayak altında pis musibet.
Elleri kırılasıca.
Prens. Al oğlum. Prens. Fındık yesin oğlum. Aganigi naganigi. Beğenmedin mi? Sen bilirsin vallahi. İhtiyacın yok anlaşılan. <laughs> Amcan yesin. Ha? <laughs>
Kolay gelsin birader. Hayrola ağzın oynuyor. Oruç yok mu bugün oruç?
Var canım abicim, ne demek olmaz mı? Şuraya bir köprü yaptırdım da ara sıra oynuyor canım abicim. Hoş geldin canım abicim, buyur otur.
Bir haller var sende bugünlerde birader.
Ne gibi canım abicim?
Sen söyle birader.
Yok bir şey canım abicim, çok şükür. Tak.
Var birader var. Vatandaşın gözünden kaçmaz.
Aslında biraz var tabii canım abicim. Aslı'ya kafam bozuldu.
Ne olmuş Aslı'ya?
Aşık olmuş canım abicim. Bulmuş çalıştığı yerden açlıktan nefesi kokan bir memur.
Olur birader olur. Gönül ferman dinlemez. Paradan başka şeyler de var hayatta. Ha. Sen Trabzon'u anlat bakalım biraz vatandaşa.
Trabzon mu canım abicim? Hangi Trabzon?
Trabzon birader. Var ya bir ilimiz Doğu Karadeniz'de, deniz kenarında.
Ha, o Trabzon. Ne olmuş o Trabzon'a canım abicim?
Trabzon'da bir şey yok birader. Aynen yerinde. Az önce cepten konuştu bir vatandaş. Oralarda hiç seni gören olmamış. Ne iş?
Allah Allah. Görmemişler mi canım abicim?
Kaşın gözün oynamasın birader. Görmemişler. Görünmez adam mı oldun? Vatandaş açıklama bekliyor birader. Trabzon'a gittin mi, gitmedin mi?
Şöyle söyleyeyim canım abicim.
Şöyle böyle yok birader. Evet, açık net. Gittiysen niye seni görmediler? Gitmediysen niye bana gittim dedin?
Ben gittim mi dedim canım abicim?
Ya ne dedim birader?
Tamam gittim dedim canım abicim. İnkar etmiyorum ama gitmiş kadar oldum demek istedim. Gitmeden işi bitirdim canım abicim tak. Geldi mi karalahanalar, gelmedi mi?
Geldi birader. İşi bitirdin eyvallah. Ona bir diyeceğimiz yok. Vatandaşla dürüst konuş, şeffaf.
Şeffaf. Tamamen şeffaf canım abicim, buyur.
Kaç para dedik biz onlara?
Karalahanalara mı canım abicim?
Karalahanalara birader.
Kilosuna mı canım abicim?
Kıvırtma birader. Söyle ya da duanı et. Gidiyorsun. Hesap ver vatandaşa.
Bak canım abicim.
Yavuz amca selam.
Şimdi...
Selam kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Omzunda kepek var birader.
Çıkalım mı baba? Geç kalmadım ya.
Yok kızım yok. Tam zamanında geldin tak. Biz de hesabı yeni bitirmiştik Yavuz amcanla. <laughs>
Bitirdik birader. Bugünlük bu kadar.
Anneme işlemeli bir kazak aldım Davut. Bakalım beğenecek mi?
Beğenir Ulviye, ne varmış beğenmeyecek. Paraladın sen de kendine ha yılbaşı diye.
Kalksana baba, sen daha giyinmedin mi?
Al! Babalara öyle kalk otur diye emir verilmez. Dumkov patlatırım enseni. Tövbe! Bu ne kılık böyle panayır soytarıları gibi?
Beğenmedin mi? Annem Almanya'dan aldı bana, ne tatlı.
Bunu da benzettin Alman çocuklarına Ulviye.
Söyleme öyle Davut. Çocuk özenmiş giyinmiş. Ne var bunda? Allah Allah!
Almanlık olsun diye değil baba. Anneannemi karşılamak için giydim.
Uçak gece yarısı iniyor Dumkov. Bütün gün böyle mi gezeceksin ortalıkta?
Ben de söyledim ama enişte çok istedi.
Dumkov yok Davut. Karışma çocuğa. Hem ne güzel yakışmış.
Patates çuvalına dönmüş.
Kıskanıyor anne. Kıskançlığından öyle konuşuyor.
Tövbe. Alacağım şimdi ayağımın altına bak ha.
Anne baksana şu kocana. Ben gidiyorum.
Nereye yavrum?
Cenap amcalara. Geçmiş olsun ha.
Al. Bir yere gidemezsin bu kılıkta.
Ayıp yavrum. Rahatsız etme insanları.
Olmazlar. Ayten teyzem de gelmiştir belki, pembe pembe ne tatlı. Çıplak geziyor evde.
Ha? Ne dedin? Ne dedi bu Ayşe?
Tövbe yok bir şey enişte.
Şu şapkayı ver de resim çektirelim tertip.
Beğendin mi Dilek? Yakışmış mı bana?
Çok yakışmış. Almanlara benzemişsin.
Sen de zaten Alman kızları gibisin, ne tatlı, pembe pembe. Tertip sen ne diyorsun?
Hiç beğenmedim.
Sen zaten ne anlarsın kıskanç hadi. Telefon edeceğim şimdi anneanneme, sana hediye falan getirmesin. Gör bakalım.
Onun hediyesine kalmadık. Ben de Hollanda'ya gidiyorum yakında.
Hollanda'ya mı? Git vallahi ne güzel. Annem olmasa ben de giderim.
Olur.
Ben ne yapacağım burada peki?
Ne yaparsan yap, bana ne?
Yalancı Adil. Nasıl gidiyorsun? Gidemezsin.
Bak nasıl gideceğim. Hüseyin abi ayarladı her şeyi.
Pasaportun bile yok.
Pasaporta lüzum yokmuş. Tırla götürüyorlar.
Kaçak mı tertip?
Kaçak kasada.
Gidemezsin. Bana ne? Adi. Söylemezsen boğulma.
Dur Halis, ortada yok bir şey daha. Konuşuyoruz.
Konuşmayın, bana ne? Bir yere gidemezsin.
Hoş geldin Davut Usta.
Hoş bulduk kızım.
Ne oldu Dumkov? Niye sarkıttın dudağını gene öyle?
Baba baksana şu tertibime ne diyor?
Ne diyorsun yeğenim hayrola?
Yok bir şey amca.
Var baba. Söylese ona da adi. Hollanda'ya gidecekmiş.
Halt! Ne Hollanda'sı? Altı kere sekiz. Kime sordun da gidiyorsun Hollanda'ya hayırsız? Patlatırım ben seni. Vatanını bırakıp gider mi şerefli Türk çocuğu? Hollanda'nın esiri mi olacaksın?
Zaten burada da esir gibiyim amca.
Halt! O nasıl laf öyle, patlatırım ben seni.
Patlat amca. Gideceğim.
Patlat baba gitmesin.
Gideceğim amca. Dayanamıyorum artık.
Ha? Dayanamıyor musun?
Dayanamıyorum amca. Bak kaç yaşıma geldim. Sap gibi ortadayım. Karım yok, evim yok. Hiçbir şeyim yok. Ne olacak benim bu halim?
Vay yavrum vay. Ne desen haklısın.
Ağlama ağlama. Bizi de ağlattın be tertip.
Baba sen de mi ağlıyorsun yoksa?
Al! Kim ağlıyor? Erkek adam ağlar mı Dumkov?